İradenle çalışmaya bağlı. Mesela bugün ne yaptın? Son bir haftaki işlerin hepsi manevi kameralarda, hafızalarda o kayıtlı. Yani şu anda kamera bizi alıyor. Ne eksik ne fazla. Manevi o kameralar da öyle. Ne eksik ne fazla. Ne yapmışsan. O halde demek ki sürekli insan imanını artıracak. E artırması için ne yapması lazım? Göz sürekli günahlara bakamaz. Bu kulak sürekli türküleri işitemez. Bunların anlamsız olduğu zaten önceden belliydi. Ama burada bir mağlubiyet var. E mağlubiyet var ama kurtulmanın çareleri de var. Yani farza devam edilirse, sohbete devam edilirse o kuvvette artış oluyor. Günahlarda ise azalma oluyor. Ve zamanla bir yerde artık insan günahları kendisini kilitler, kapalı tutar. Belli bir zamandan sonra ise günahlar insana mayıs gibi, yılan gibi, akrep gibi, ateş gibi, en çok neden miden bulanıyorsa onun gibi geliyor. Artık insan yani o şeylere girmesi mümkün değil. İmanının kamil olmasından dolayı. O demek ki müminler iman derecelerine göre cennetteki yerlerine yerleştirilecek.